Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kanalımın bir numarası Alptu var. Alptu, ne düşünüyorsun?
Her videoda beni almasan olmaz.
Evet, olmaz. Bir dakika önce. Tamam, ben bu karakterle oynayacağım. Hazırım.
It's go time.
Benim karakterim bu.
Bu mu?
Bu.
Bu.
Evet. Bu diyor.
Ha.
It's time to level up.
Seninki Burak.
Brock.
Burak, Burak, Burak. Ben Burak diyorum. Tabii tabii. Burak. Al onu. Ben şu arkadan Penny'e girebilir miyim?
Hadi.
Giremedim. Mortis geliyor.
Çabuk gel oğlum bana. Birleşelim bir yerde.
Şuradaki Mortis ışınlanıyor ya kendini.
Şimdi kullanmıyorum da. Hayırdır oğlum size?
Nereye kullanıyorsun şimdi onu?
Bilmem.
Of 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 işte.
Ya. Bence güzel mücadele ettik ama ya. Evet, devam ediyoruz.
Aslında arkadaki yeşil yerden kaçabilirim şöyle.
It's go time.
Evet.
Time to move to the boombox groove.
Bekle, ben de seçeyim ya. Ben kimi alayım sence? El Primo? Ben uzak silah seçeyim, sen de yakın seç. Tamam?
Ben de bu.
Ha tamam, sen o ne, uzak silah mı?
Ben nasıl diyeyim artık? Uza ortalık.
Uzak uzak. Tamam, ben yakın silah oynuyorum.
Yok. Evet, tamam.
Hadi ben hazırım. Ne girdin?
Sap.
Tamam. Hadi bakalım. Birimiz yakındakileri öldürecek, birimiz uzaktakileri. Sen hiç yakındakileri silah şeyini harcama, tamam mı? Tamam mı? Uzaktakileri sen al, yakındakileri sal.
Arkadaşlar.
Hadi birader. Tamamız hadi. Gel bana birleşelim birleşelim lütfen. Tamam gel şuraya.
Canım azken ateş etme canım yolda.
Biliyorum. Oğlum ateş etmesene durduk yere. Gel gel arkalayak şunları. Aldım birini.
Git o benden.
El Primo'yu aldım. Kaç kaç. Ölme.
Arkadaşım. Hiç ölmüyor.
Yapma abi ya. Çabuk gel oğlum birleşelim.
Ben bir tane kurtarabildim. Barley geldi şimdi peşime.
The show must go on.
Ben kaçıyorum tak topuk. Gel şuraya. Adam mı?
Bu geliyor.
Gelsin.
Bu geliyor. Bu geliyor.
Ay. Ben tak topuk tak topuk. Ölme lütfen. Helal be. Ana na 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 na. Oh be şükür son anda kurtardım kendimi.
Şunu öldürebilir miyim?
Na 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 na. Bir özel gücüm de olsa şunlar bir ellerimi çeksem. Ya bana niye atıyor bu hep ya?
Bak bunlar beni kovaladı. Tamam. Alırım.
Aldım.
Yanlışlıkla.
Hadi.
Of of.
Alırız.
Yanlış mı?
Bir kişi. Al onu al onu. Helal be bize. Sen mi aldın?
Ben aldım.
Tamam. Oh. Şimdi ben uzak silah oynayayım, sen yakın oyna, tamam?
Ben yakın olarak şeyde başka şey seçeceğim.
Bu kim be?
Got wrecked.
Ha. Tamam ben bunu oynayacağım.
Go time.
O zaman ben El Primo oynasam yenilirsek beni şey ben çok pis eksi alırım ama. El Primo oynarsam.
Tamam madem hadi.
Shelly oynuyor.
Hangisi? Tamam. O yakın silah oyna. Uzak o.
Benim yakın silahım bir tek El Primo var.
Bu ne? Rosa.
Evet. O zaman bizi en olmamız lazım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Hadi.
Ben çok pis eksi yerim. Dördüncü olursak ya da beşinci. Beşinci olursak eksi 6 falan.
Tabi oğlum gömülürüz eksiye. Hadi.
Senin rütben düşük, benim rütbem fazla.
Orası da var.
O yüzden.
Bak şimdi kardeşim.
Ben buraya saklanacağım. Hiç bakmadım ya.
Ben bulaştım bir kişiye ama fark etmedi. Gel buraya gel gel.
Burası daha iyi.
Aha.
Adam var, beni gördü, boşu boşuna gücümü kullandırttım.
Kod.
Ben canımı basıyorum. Gel gel, alan dışı kalacağız oğlum şimdi, gel.
Bir kişi bir takımdan gelse
Hadi gari, ben şarjörümü fullledim mi dalalım bir takıma. Yanlışlıkla sıktım. Tamam, son 3 kişi hadi.
üç kişi değil, üç kişi.
Aldık, tamam, şükürüz. Ben bir şarjör yenilesem. Hadi. Çıkma yerinden, orada kal. Tamam hadi gel gel. Gel gel. Gel gel adam. Ta şurada.
Tamam, ben aldım
Aldım. Ben mi aldım?
Ben aldım.
Ah ya, farklı.
Adı da Leon'muş yani.
Bir adamın bir de Messi koymuş adını ya.
Messi koyan çok var. Leon da.
It's go time.
Kupan kaç?
1050 oldum.
3900.
Sandık açıyoruz, hadi bakayım. Evet, hiçbir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
Rocket Race! It's time to level up.
Bir dakika dur, ben geliyorum.
Move those feet to the boombox beat.
Seçiyorum değil mi?
Sen uzak seç madem bu sefer. Ben kimi seçeyim? Rosa mı El Primo mu? El Primo. Bu ne lan?
Hangisine?
Bu senin karakter.
El Primo!
Mico.
Yakın mı uzak mı?
Güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Kaç kupada geliyor?
Kaç kupa? Kupası yok. Sandıktan çıkartabiliyorsun.
Ha, tamamdır. Tamam sen onu al, ben şu aşağıdakini temizliyorum.
Şeyin mesafesi Colt'tan daha fazla.
Öyle mi?
Herhalde.
Tamam gel gari. Çok uzaklaşma ya. Ha, hadi gari. Gel.
Sonic'miş abi tam adamın adı.
Sonic mi? Ben şu şeyi alayım.
İki.
Gel gel.
Bak benim ateşim böyle.
Farkındayım, gördüm.
Seni izliyor.
Sin dolor, no hay gloria.
Ay ben kaçar, ben kaçar.
Seni izliyor mu? İzliyor değil mi? Kaç kişi izliyor seni?
Ay ağzına kırayım.
Ya.
The show must go on.
Ya.
Of kaçtı.
Face the fury!
Ya abi bug'a girdi benim karakter. Çabuk kaç kaç. Abi ya. Of. Kaç aldın? Bir.
Ne?
Bir. El Primo.
Daha fazla.
Bu sefer ben uzak seçeyim.
Rocket Rain! It's time to level up.
Seç yakın.
Durma.
Vamonos! It's go time.
Çift hesaplaşma. Tüm takımlar birbirlerine karşıymış.
Game on.
Bilmiyorduk. <laughs> Değil mi Alptu?
Evet. Öğrendim.
Ya böyle ipucular olmasa nasıl öğreneceğiz biz bu oyunu ya?
Ama harbiden oyunda gıcık oluyorum.
Oğlum şaka yapıyorum ben de zaten. Yalnız 5 takım ne ara öldü be?
Ne?
5 takım öldü direkt.
Saçmalama.
Vallahi oğlum 10 kişilik değil mi bu takımlar? Tut bakayım şu. Aa oğlum yokmuş kimse.
Ne ya? Oyunda şimdi 5 takım var. 4 takım kaldı.
Ha.
Şöyle şöyle yavaşlamıyorum ben. Öldü.
Ben kaçar.
10 saniyede ya.
Hiç bulaşmak istemiyorum.
10 saniyede
5 4 3 2 1 0 hadi geldin varsa.
Öldü.
Gel. Helalim var be.
Ben sanırım.
Ya.
Ben öldüm.
Oh tamamdır.
Take the L.
Çabuk gel artık oğlum ya, ben seni mi bekleyeceğim ikidir.
5 saniye var. 3, 4, 3.
Move those feet to the boombox.
Aa! Bu takımda iki oyuncu vardı. İkisinin de adı Bibi'ydi.
Geldin mi baza? Geldin.
Bak gördün mü?
Aa ben öldüm bu sefer. Kaç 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 kaç. Oğlum bırak oğlum bunu, hadi kaç ya. Heh, El Primo yaptın, iyi yaptın.
Bir takımda iki kişi vardı. İkisinin de adı Bibi.
Ya abi 2 saniye daha dayansaydım var ya geliyordum. Kaç aldın?
4, 7.
7.
Bir takımda iki tane Bibi adlı oyuncu.
<laughs>
It's time to level up.
Kaç dakika oldu?
11. Bir el daha atalım, bitirelim artık değil mi?
El Primo is here.
Bu sefer kim seçeyim? Jesse.
Where will I put my friend?
Evet arkadaşlar.
Ya ben Primo'ya bayılıyorum ama birazcık sakarcık.
Şuraya bak. Ona da olmasın desene de. Of of of. Adamları çektim ben üstümüze.
Yemin et.
Yok gelmiyor.
Gelsinler de bir öplerini kopartayım. Tut kardeş.
Onu öldür, onu öldür.
Büyücü geberdi. Helal lan sana.
Ben şuraya şey yaptım.
İyi yapmadın. Ha, iyi yapmışım.
Yok bak nereye ateş ediyorum.
Tamam tamam, gitme gitme.
Tam da bir geliyor. Tam da.
Oğlum bu ne? Yaprak gibi kırmızı bir şey atan var.
Aha.
Ne o?
Neydi o ya? Spike.
Çabuk gel, şu ortadakini alalım.
Spike.
Kardeş o bizim hakkımız. Kaçarım kaçarım.
Tam top gibi, tam top gibi ateş ediyor.
Helal be, aldık onu. Hadi kaç. Can bas can bas can bas can bas.
Nasıl basalım? PUBG mi oynuyor?
Tamam rahatız, gel.
Benim şurada duralım. Şuraya bir şey var bak.
Kaktüs kafalı var bir tane.
O şey işte Spike.
Ya abi takım arkadaşı doğdu. Bu yedik ya.
İki üçünün de şeyli karakteri çok iyi. Tom öldü.
Aldım ben.
Spike'ı da öldürebilirsin. Öldür onu. Öldü. O da.
Ya ben olmasam ne yapacaksınız ya? 9.
Evet.
Kaç?
9.
Tamam.
Vámonos!
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.